Biraz daha yemeye çalış.
İyiyim ben Sinan Bey. Gerçekten.
Dün bayıldın, bugün başın dönüyor. Bence daha iyi günlerin olmuştur. Sen çok mu sarsıldın? Üzüldüm. Kıvanç kaza yaptığı için değil mi? Onun için bayıldın.
Sizin yüzünüzden Sinan Bey. Sizi gördüğüm anda elim ayağım titredi. Kazayı öğrenince biraz da açtım tabii.
Tabii. Söz iptal oldu diye de üzülmüşsündür.
O da var tabii. Ama sizin yüzünüzden de. Söz günü beni temizlik için çağırmaya mı geldiniz diye şaşırmışımdır. Sözüme neden geldiniz Sinan Bey? Kapım size her zaman açık. Ama beklemiyordum size. Adalet abla,
Aynur. Kıvanç'ın odasına gittim de kafeteryada olabileceğini söyledi. Ya siz?
Beni yalnız bırakmamak için. Siz de gidebilirsiniz artık Sinan Bey. Adalet abla geldiğine göre kalmanıza gerek yok. Teşekkürler her şey için. Hadi biz de Kıvanç'ın